Masalımızın adı Uyuyan Güzel. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yeşil ormanlarla çevrili huzurlu bir krallık varmış. Bu krallığın kralı ve kraliçesi uzun zamandır bir çocuk hasreti çekermiş. Ve bir gün beklenen mucize gerçekleşmiş. Tatlı mı tatlı bir prensesleri olmuş. Krallık büyük bir sevinçle dolmuş. Prensesin doğumu şerefine büyük bir şölen düzenlenmiş. Ülkenin iyi kalpli perileri davet edilmiş. Her biri prensese bir armağan vermek istemiş. Bir peri ona iyilik armağan etmiş. Bir diğeri neşe vermiş. Bir başkası sevgi dolu bir kalp dilemiş. Ama davet edilmeyen kırgın ve öfkeli bir peri varmış. Şölene sessizce gelmiş ve kötü bir söz söylemiş. Prenses büyüdüğünde bir iğneye dokunacak ve derin bir uykuya dalacak. Herkes korkuya kapılmış. Ama son iyi peri henüz sözünü söylememiş. Bu bir sonsuz uyku olmayacak, demiş. Prenses sevgi dolu bir kalp tarafından uyandırılacak. Kral ve kraliçe hemen krallıktaki tüm iğneleri toplatmış. Prensesi korumak istemişler. Yıllar geçmiş, prenses büyümüş. Nazik, sakin ve sevgi dolu biri olmuş. Bir gün sarayın en yüksek kulesinde hiç kimsenin fark etmediği eski bir odada yaşlı bir kadınla karşılaşmış. Kadın ip eğiyormuş. Prenses merak etmiş, yaklaşmış ve parmağı iğneye dokunmuş. O anda prenses derin bir uykuya dalmış. Ama bu uyku korkutucu değilmiş. Bu uzun bir dinlenmeymiş. Saraydaki herkes de uykuya dalmış. Kral, kraliçe, muhafızlar, kuşlar. Zaman yavaşlamış. Sarayın etrafını güller ve sarmaşıklar sarmış. Yıllar geçmiş. Kimse acele etmemiş. Çünkü bu masalda zaman sabırlıymış. Günlerden bir gün kalbi sevgiyle dolu bir prens saraya ulaşmış. Sessizliği hissetmiş ve uyuyan prensesi görmüş.
O an sevgiyle yaklaşmış ve prenses uyanmış. Gözlerini yavaşça açmış. Bir sabah gibi sessiz, sakin ve huzurlu. Uyandığında krallık da uyanmış. Çiçekler açmış, kuşlar şarkı söylemiş. Kral ve kraliçe kızlarına kavuşmuş. Krallık yeniden neşeyle dolmuş. Ve herkes şunu öğrenmiş. Uyku bir kayboluş değilmiş. Uyku güç toplayan bir dinlenmeymiş. Ve sevgi her zaman en yumuşak uyanışmış. Şimdi sen de gözlerini kapatabilirsin. Her şey güvende. Gece seni sarıyor. Uyku yavaşça geliyor. İyi geceler çocuklar.